Hepinize merhabalar sevgili Fenerbahçe taraftarı, sevgili izleyicilerim. Yayınıma hoş geldiniz. Maç sonu yayınıyla sizlerleyim. Böyle bir dakika şey yapayım. Şimdi arkadaşlar maç 4-2 bitti. Maç 4-2 bitti. Şöyle bir değerlendirme yaparak şöyle sakin durayım. Devre arasında bir baktım bug'a girmişim. <laughs> Şöyle şöyle sarıl. Şimdi arkadaşlar ilk yarı çok güzel bir oyun sergiledik. Maç geneliyle başlayayım. İkinci yarıdan başlamayayım. İlk yarı güzel bir oyun sergiledik. 3-0'lık güzel bir skor elde ettik. Ama ikinci yarı takımda rehavet fazlaydı. Hatta ilk dakikalarda Livakovic'in mükemmel bir kurtarışına da değinmek istiyorum. Mükemmel bir top kurtardı. Mükemmel bir şut kurtardı ve zaten ondan sonraki şeyleri de anlatacağız biraz sonra. Mükemmel bir şut kurtardı kale ağzında. Bir ilk 5-10 dakika civarı Hatayspor'un ilk yarıdaki şeyle, 10 dakika değil canım, 5 dakika böyle Hatayspor'un şeyiyle, ataklarıyla geçti arkadaşlar ikinci yarı. Ondan sonra gol geldi Hatayspor'un.
Şey golü frikikten. O sırada Livakovic sakatlık geçirdi. Ama daha sonra devam etti. Sıkıntı olmadı. Oldu arkadaşlar ondan sonra. Biz ataklar yaptık. İrfan Can'ın mükemmel bir frikik golü var. Bugün de hep sol ayakla gol atıldı. Şey hariç, son gol hariç. Ben dedim içimden sol ayaklıysa bir şey geliyordur İrfan Can Kahveci'den ve golü de attı İrfan Can Kahveci. Sol ayağıyla mükemmel bir frikik. Pardon. Şöyle diyeceğim. Hemen kamerayı böyle alıyorduk zannedersem. Böyle mi alıyorduk? Heh. Şimdi geldim arkadaşlar tekrardan 2 saniye bir iş oldu. Niye bu mesela buraya bakıyor? Arka tarafa bakıyor. Böyle oldu kardeşim ben. Abo, ben dedim bunda bir işler var dedim. Vatan geldi. Hı. Şimdi arkadaşlar sırada bakayım. Ya bunu geç ya. Dur mikrofonu değiştireyim. Webcam'inki daha iyi. Pardon. Heh, şimdi aldım, değişti. Aynen değişti. Mikrofon düzgün oldu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ondan sonra bizim bir golümüz var. İrfan Can'ın mükemmel bir frikik golü. Ardından da güzel bir gol var Hatayspor'un, yine uzaktan bir gol. Ama Livakovic sakat sakat oynadı ve daha açıklama yapılmadı. Bir sakatlık var mı yok mu? Sekiyordu. Hatta bir yer out kullanımı gibi durumu oldu. Normalde kaleci out'u kaleci kullanır. Nadiren defanstan bir oyuncu veya başka bir oyuncu, yani herhangi bir oyuncu kullanır. Livakovic o an out kullanamadı ama daha sonrasında güzel bir kurtarış var. Yani sakat olsa da iş yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Sonra Hatayspor'un golleri cidden gol diyebileceğimiz goller. Yani böyle karambole girmiş gol olmuş var ciddi anlamda. Kaleye giren top goldür. Yani ama kesinlikle ayrı güzel gollerdi. Onları da tebrik etmek istiyorum. Hatayspor bizim kardeş takımımız. Güzel goller attılar ve durumu 4-2 yaptılar. Şimdi eleştiriden mi başlayayım, neyden başlayayım? Takım olarak mükemmeliz arkadaşlar. 17'de 17.
Aslında eleştiri yaptığımda bazı kişiler şey diyebilir. Neden eleştiri yapıyor? Daha buna dua edin falanlar filanlar. Kesinlikle böylesine değil de daha daha iyisine. Yani şu an bu maç 6-0 da bitebilirdi, 7-0 da bitebilirdi. Gelişmemiz gereken şeyler var. İsmail Hocam da belirtti. Ben de buradan eleştirilerimi yapacağım, değerlendirmelerimi yapacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk konu şu. Biz takım halinde cidden ilk 10 dakikada şeyde zaten devre arası yayınında bahsetmiştim. Biz ilk 10 dakika bir maçı kaçıran, sonra 10 dakikadan sonra gelen bir Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'nin bir golünü kaçırmış, en az bir golünü kaçırmış demektir. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle en az bir golünü ilk 10 dakikada ilk yere böyle özellikle ilk 10-15 dakika çok üstünlük kuruyoruz. Sonrasında tabii üstünlüğümüz çok çok yüksekte. Ama ikinci yarı oluyor. Görüyorsunuz. Böyle tempoda hafif düşüşmeler var. Bazı maçlarda bu maç gibi. Bazı maçlarda hafif düşmeler var. İsmail Hocam da belirtti. Rehavet var. İkinci yarı hani böyle skor açılınca o demiş İsmail Hocam işte. Böyle devam ettirin falan. O rehaveti kaybetmemiz gerek. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kesinlikle eleştirmemiz gereken konulardan birisiydi bu. İkinci yarı bir rehavet durumu. Onu da İsmail Hocam yavaş yavaş törpüleyeceğini düşünüyorum. Çünkü averaj durumu da biliyorsunuz çok önemli. Ligde özellikle bu sezon hem derbiler hem de averaj durumu da çok belirli bir etmen olacaktır arkadaşlar. Bu takımı hakem bile yıkamaz, öyle diyeyim, maşallah diyelim. Cidden belki de tarihin en iyi Fenerbahçelerinden birini, en iyi kadrolarından birini oyununu izliyoruz arkadaşlar. Bu arada aşağıdaki hareketli yazı dikkatimi çekti. Şöyle aşağıdaki şöyle 17 17 diye düzeltelim. Yanlışımız olmasın. İsmail Kartal ligde ilk defa 9'da 9 yapan bir teknik direktör oldu. İlk defa bu şey durum oldu arkadaşlar ligde. İsmail hocamızı da tebrik ediyoruz. Takım olarak da ilk defa 9'da 9 yapan takım biz olduk. Bizler de yani acayip derecede mutluyuz arkadaşlar bu tür skorlardan dolayı. Çünkü ben 2015-2016 döneminden beri Fenerbahçe'yi böyle tam net o çocukluktan itibaren idrak ediyorum yani. Böyle tam anlayabiliyorum, tam şey yapıyorum 2015-2016'dan beri. İlk defa böyle güzel bir Fenerbahçe, ilk defa böyle iyi oynayan bir Fenerbahçe, böyle çok skor, çok gol atan, çok asist yapan, çok atak, çok şut, bunların hepsini olan, hepsinin karışımı bir Fenerbahçe izliyorum ilk defa. Dediğim gibi tarihin belki de en iyi kadrolarından, belki de en iyi ilk 11'lerinden mükemmel bir oyun oynadık. Ama dediğim gibi biraz sonra eleştirme faslına geçeceğim. Az önce bir eleştirdim birinci maddeyi. Biraz öveyim. Biraz sonra yine eleştireceğim konular var. Çünkü eleştirmezsek takımımızın iyi olan şeyleri de şey olacaktır arkadaşlar. O eleştirdiğimiz konularda dikkat edilmezse takımımız iyice çöküşe geçecektir yani arkadaşlar. O yüzden eleştirelim, düzelsinler ve daha iyi sonuçlar ortaya çıksın arkadaşlar. Şimdi ben açık söyleyeyim. Umarım bir ara şey olmuştu ama Adana Demirspor şu Samet Akaydın'ı bizden alır. Yani Samet Akaydın'ı bizden alsın, çok mutlu olurum. Yani hiç milli takımda şöyle bir hani şey vardı ya arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu böyle şey oluyordu. Inter'de iyi, milli takımda kötü. Bu da şöyle oldu Samet Akaydın'da. Kendi kulübünde kötü, milli takımda çok iyi. Yani ben anlayamıyorum. Böyle inişli çıkışlı bir şey olacaksa ya da böyle milli takımda iyi, kulübünde kötü durumu olacaksa ya da takımdan takıma değişiyorsa bu durum, kesinlikle Fenerbahçe'den gitsin. Bunlar zarar verir takıma arkadaşlar. Ben bir maç bir oyuncu iyi oynadı diye övmem oyuncuyu. Diğer maçlarına da bakarım. Samet Akaydın da ayağına geldiğinde zaten ben onun anladım. Böyle şey olacağını anladım orada. Topu kaptıracağını anladım da cidden usta eseri ustalık şeyle bir vuruş. Ama orada topu kaptırmayıp 4-1 olabilirdi skor. Buna futbol demiyorum. Bu Samet'in yani orada her şeyi yapabilirdi. İstese uzun top atıp hani uzaklaştırabilirdi. Yapmadı. Bir şey demek istemiyorum ama umarım şu Adana Demirspor Samet Akaydın'ı alır. Bir ara haberleri çıkmıştı ama tekrar diyorum, İnşallah Adana Demirspor Samet Akaydın'ı alır.
Kulüpte ayrı oynuyor. Milli takımda ayrı oynuyor. Özellikle Hakan Çalhanoğlu'na benziyor. Tersler ama aynı şeydeler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakınca chatte kimse yazmamış. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben diğer bir noktayı söylemek istiyorum. Umut Nayır o kadar iyi bir oyuncuydu. Niye şu an hani Edin Dzeko okey yoruldu. Niye Batshuayi'ye verildiği süre kadar Umut Nayır'a verilen süre Batshuayi'ye verilmiyor? Çünkü Umut Nayır şu an hiçbir şey yapmıyor. Görüyorum hiçbir şey yapmıyor. Ya sen ikinci yarıda girmişsin. Defans yorulmuş zaten karşı takım defansı. Sen niye böyle şey yapıyorsun? Yani bunu demek düşüyor bize. Kesinlikle Umut Nayır'ın aldığı süre yerine Batshuayi'nin alması daha mantıklı. Devre arasında zaten Batshuayi transfer olacak gibi bir şey. Yani devre arasına kadar kesinlikle Batshuayi ikinci yarı girmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Umut Nayır'dan olmaz gibime geliyor. Ligin en iyi yerli forveti diyorduk geldiğinde falan. Öyle değilmiş arkadaşlar. Yani okey, Türkiye milli takımda güzel bir performans sergiledikten sonra aldık. Geçen sezonda Ümraniye formasıyla iyi bir performans sergiledi. Ama kesinlikle ya bu Umut Nayır böyle düşük bir performans, yani kendi performansını gösteremiyor ya da olan hali bu. Biz çok büyütmüşüz. Kesinlikle Batshuayi, Umut Nayır'ın aldığı süreyi Batshuayi alsa daha iyi performans gösterecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Cengiz sakatlıktan yeni döndü. Ona bir eleştiride bulunmak istemiyorum sakatlıktan döndüğü için. Ama ileriki maçlarda bakacağız. Bu maçta ikinci yarı girdiğinde pek etkili olamadı. Ryan Kent'i ama çok beğendim arkadaşlar. Şunu çıkar. Kartı. Ryan Kent'i çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle. Yani bir dakika. Yani kolumu koyarken yanlışlıkla şeyi çıkartıyordum. Neydi? Şu koltuğun şeyi işte ya. Şunu şöyle indirecektim ki bir anda yanlış raya oturttuğunu anladım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle dediğim gibi son Cengiz'den bir gideyim. Cengiz'i okey dedim. Sakat dedim. Cengiz'i bırakayım. Diğerki maçlarda göreceğiz. Ryan Kent çok güzel bir fauller çaldı. Yani adam yapabileceğini yaptı ikinci yarı. Yani pardon, girdikten sonra yapabileceğini yaptı. Ben Ryan Kent'in oyununu beğeniyorum. İlk günden beri dedim yani. Şu Türk kuralı olmasa Ryan Kent ilk 11 her zaman benim gözümde.
İrfan bazen oynardı hani Türk kuralı olmasa, bazen Ryan Kent olasılığı diyorum. Cidden Ryan Kent de harcamamamız gereken bir futbolcu. Ya benim düşüncem hatta hani ikinci yarı gidip Umut Nayır oynayacaksa Dzeko girdikten sonra yanına da Ryan Kent falan girsin diye düşünüyorum. Çünkü Ryan Kent'in de harcanmaması gereken, kaç haftadır söylüyorum. Bu adamı harcamamamız gerek. Çok iyi bir topçu ama yani kendisini de psikolojik halinden anlayabiliyoruz yani. O kadar iyi bir dönemden geçmiyor. Hani adama bir ilk 11'lik İsmail Kartal gelmeden önce ilk 11'de oynayacağın şeyleri falan denilmiştir yani büyük ihtimal. Ama adam yani sık süre alacağın denilmiştir ama adam alamıyor. O sırada teknik direktör şey oldu falan, değişimi oldu falan. O zaman teknik direktörümüz yoktu falan. Ama dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle Ryan Kent'in de çok süre alması gerektiğini düşünüyorum. Şu an olumlu yanlarımıza gelebiliriz arkadaşlar. Rahatladım o şeyle eleştiri yanlarını söyledikten sonra. Arkadaşlar çok iyi, çok hızlı oyun kuruyoruz. Bu çok güzel bir özellik ve bunu devam ettirmemiz lazım. Bu hangi maçlarda etkili olacak derseniz de şöyle: Galatasaray, Beşiktaş, yani büyük takım maçlarında, böyle ezeli rakiplerimize karşı oynayacağımız maçlarda bu bizim için çok büyük artı olacaktır. Nedeni ise şu: hızlı oyun kurabilen takım en çok gol atan takımdır. Böyle çok topla buluşan değil, hızlı oyun kurabilen takım benim düşüncem yani. Şu an çoğu takım şey yapıyor yani bizim dışımızda ligde ve başka liglerde de topu alıyor, topu ayaklarında tutmak için yani böyle nasıl diyeyim, topu kaptırmamak istiyorlar. Topu kaptırırsalar riske girecekler diye düşünceleri. Bizde hiç öyle yok. Bizde direkt hızlı oyun kurmak, topu kaptırsak da en azından bizim oyuncularımızın hızıyla o topu alacağımızı biliyoruz. Gidip tekrar onu hızlı oyun kurarak gole çevirebileceğimizi ihtimalini yüksek görüyoruz arkadaşlar. Bu hiç eski sezonlarda yoktu ve başka takımlarda da yoktu. Bu hem İsmail Kartal'la hem bizim oyuncularımızın kişisel, bireysel yeteneklerini de göz önünde bulundurarak oluşan bir durum arkadaşlar bu. Bu çok işimize yarayacaktır bu durum. Çünkü dediğim gibi ilk 10 dakika, 15 dakika bir anda skoru 1-0, 2-0 yapıyoruz. Sonra yine devam ediyoruz. Ama ikinci yarı böyle törpüleniyor hafif. Böyle şey oluyor. Oyun hafif yavaşa iniyor. Onu da düzelteceğiz diye düşünüyorum. İsmail Hocam da zaten maç sonu röportajda dedi. Bizim bu eksiğimiz var, hani ikinci yarı rehavete kapılmamalıyız falan. Kesinlikle ikinci yarı rehavete kapılmamalıyız. Kapılırsak şey yapacağız arkadaşlar. Averaj anlamında da hem gol yeriz, gol atmamızdan çok, hem de diğer sıkıntılar çıkar arkadaşlar. Şöyle ben bir şey ayarlayayım.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu mu bu? Olmuştur. Oo, bu çok güzel oldu bu kamera açısı. Şimdi arkadaşlar Fred'in bu pres anlamındaki pres dediğim yani ön alanda topu kapma ile ilgili cidden çok usta olduğunu ve bunun bize daha çok artı getireceğini büyük maçlarda düşünüyorum. Niye bugün büyük maçlarda konu aldığımı söyleyeyim. Şu an herkes Beşiktaşlısı olsun, Galatasaraylısı olsun, Trabzonlusu olsun. Trabzonlar pek değil de. Yani bizim hep böyle derbilerden çok böyle Anadolu kulüpleriyle oynadığımızı, derbilerde gelinler falanlar, özellikle Galatasaray taraftarından. O yüzden bu büyük takım olayını koyuyorum. Niye? Dediğim gibi yani bu kadar şey yapıyoruz. Büyük takımlara da karşı şunlar etkili olacak demek düşüyor. Çünkü bir hayli bize karşı hep Anadolu kulübüyle oynadınız, atarsınız bu kadar, atarsınız şu kadar. Ya Galatasaray, Beşiktaş Anadolu kulüplerine fazla atamıyor zaten. Bizim attıklarımıza da laf ediyorlar. Gelin bize karşı falan. Onları göreceğiz. O yüzden büyük takımlara karşı diyorum. Misal olarak veriyorum. Galatasaray derbisindeyiz. Fred bir an ön alanda baskı yaptı. Edin Dzeko'ya tak gol. Ya da Tadic'e verir. Tadic orta açar. Szymański falan gol. Yani bizim bu Szymański, Fred, hani bu transferler bize ön alanda baskı yaptıracak. Edin Dzeko da pres yapıyor. Tadic'te hepsi bir anda baskı yapacak ve bize en azından karşı takımın bugünkü olduğu gibi taca attıracak pozisyonlar, bizim artımıza olacak pozisyonları çok olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Misal olarak veriyorum. Şey diyeyim? Edin Dzeko'nun orta sahadaki şeyi topu alıp sola Tadic'e verip koşup Galatasaray derbisinde herhangi bir oyuncunun gol atması. Yani bu derbilerde, büyük maçlarda çok olabilecek şeyler. Bunu her maçta görüyoruz. Bunlar çok olabilecek şeyler maçla alakalı. O yüzden karşı takımları da bu şekilde alt edebileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi kesinlikle bize herkes şu an laf ediyor 17'de 17'mize hepsini Anadolu kulübüyle oynadık diye. Biz sizleri de yeneriz demek düşüyor bana. Şimdi arkadaşlar ben bugün şeyi çok beğendim. İrfan Can Kahveci'nin oyununu. Hatta maç önünde, pardon, devre arasında ben soruyu yanlış anlamışım ama doğru cevap vermişim. Sence kim maçın adamı olur anlamında ben anlamışım. Oradan şey sorusu sorulmuş. Sonradan baktım. Sence ilk yarının hani şeyi, ilk yarının değil de şeyin maçın favorisi kimdi falan diye. Ben onu sonradan maçın geneli değil ilk yarı diye anlamışım ama yanlışlıkla İrfan Can Kahveci dedim orada ama cidden İrfan Can Kahveci de kariyer sezonunu yaşıyor. Mükemmel bir dış sahadan yani Ceza sahası dışından mükemmel golleri var ve bugün de mükemmel bir free kick golüyle bizi o kariyer sezonu dediğimiz sezonu cidden taçlandırdı. Mükemmel bir performans sergiliyor dediğim gibi. Sadece İrfan Can Kahveci'nin de benim düşüncem bir tık daha şöyle şeyle Osayi ile uyumu lazım diye düşünüyorum. Öyle Ferdi Tadic uyumu gibi bir uyum olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir bakınca not şöyle bir bak. Şöyle yazdığım bir konu vardı şurada. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim şöyle bir düşüncem var. Şöyle bir düşüncem. Genel YouTube'la ilgili şuraya yazmıştım unutmayayım diye. Arkadaşlar her abone olan bir şahısla, herhangi bir kişiyle onu yayına alıp birer tane taraf şeyle, takipçilerimle, abonelerimle sohbet etmek istiyorum. O yüzden şey yaparız. Böyle her hafta bir kişiyi seçeriz ve yayına davet ederiz. Öyle bir düşüncem var. Onu da umarım hayata geçiririm ileriki zamanlarda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıradaki bir konum, son konuma geliyoruz. Oyuncuları puanlama. Son konu dediğim son bölüme geliyoruz. Oyuncuları puanlama. Arkadaşlar Livakovic'e o kadar sakatlık geçirdi ama yine de hiç pes etmedi. Ben Livakovic'e 10 üzerinden 8 veriyorum. Osayi'ye 10 üzerinden 7 veriyorum arkadaşlar. Fena değildi ama ortalamaydı. Yine golünü attı, şey yaptı ama ben 7 veriyorum arkadaşlar. Ferdi iyiydi, hoştu. Ama ona da Osayi kadar 7 vermeyi daha doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Djiku ile Beka cidden savunma hattımızı mükemmel eden ikili. Bugün de fena değillerdi. Sadece o yenilen ilk golde bir şeyleri yoktu da ikinci golde de Samet'in hatası. Yani orada şey yapılabilecek bir şey yoktu. O yüzden hani onlara da puanım ikisine de 8 olur arkadaşlar. Fred'le İsmail'e puanım 9. Yani İsmail'e de orada pankart açılmış gördüm. Çok güzel olmuş. Yani İsmail Yüksek'e de yakışabilecek bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ayrıyeten size de bir şey diyeyim. Bu hani az önceki muhabbetle ilgili. Hani her hafta abonelerle şey yapacağım diye. Instagram takipçileri de olabilir. O belli olmaz. Onu da ileriki zamanlarda Instagram'dan yazarım. Onu da Instagram hesabımda takip etmiyorsanız aşağıdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Fred ile İsmail'in önünde Szymański'ye puanım ona da 8. Bugün güzel gol attı. Dediğim gibi Szymański'nin golü de çok riskliydi mesela. Yani attığı gol Şey riskindeydi mesela, kaleciye bazı oyuncular gelir, kaleciye tekme atarım korkusu ya da hani topa giremem korkusu falan hiç yok. Szymański orada yine profesyonelliğini, orada şeyini gösterdi, kendisini gösterdi. Ona da puanım 8 arkadaşlar. Sahada İrfan Can Kahveci'ye bence bugün 10 üzerinden 9'a yakışır. Bence maçın oyuncusu da İrfan Can Kahveci'ydi arkadaşlar. Mükemmel bir performans, mükemmel bir gol. Cidden İrfan Can Kahveci'yi de tebrik ediyorum arkadaşlar. Tadic'e puanım 10 üzerinden maalesef ki 7. Tadic bu değil daha iyisi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Dzeko'ya da puanım 10 üzerinden 8. Dzeko da daha daha iyi olabilir yani. Kendi performanslarının bir tık altında oynuyorlar. Bir tık altında oynasalar bile mükemmel bir performans sergiliyorlar. Tadic mükemmel bir oyuncudur. Mükemmel bir kanattır. Ama maalesef ki bu son dönemdeki bir tık gerilemiş. Bak bir tık. İleride daha da arttırabilir. Üzerine 3-5 koyabilir. Her yayında diyorum bunu. 3-5 koyabilir. O yüzden umarız Tadic de böyle üzerine koyabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Hafta Nordsjælland maçın yok, Ludogorets maçıydı pardon. Ludogorets maçında görüşmek üzere. Perşembe günü görüşmek üzere arkadaşlar. Ardından bir Pendik maçımız var. Ondan sonra maçlarla maç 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 devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 4-2'lik bir galibiyet, daha iyisi olabilirdi. Ama 4-2 de bizim için 3 puandır ve 17'de 17 yaptık arkadaşlar. Umarız böyle devam eder. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bay bay.